Bize söylenen şeylerin ne kadar yanlış olduğunu her geçen gün ispatlarıyla karşımızda görmeye başladık. Yani trajikomik iddiaların bilim diye sunulması aslında bilimin çok dejenere edildiğinin ispatı. Bunu ana akım neden yapıyor? Neden bunların üstü örtülüyor? Eğer söylediklerimiz, inandıklarımız gerçekse, bilimselse, arkeolojik kanıtları varsa neden bunlar örtbas ediliyor? E tabii ki bütün sistemleri çökecek. Neden? Çünkü Big Bang'den geldin, maymundan geldin, tesadüfen oldun. Türkler bin yetmiş birde geldi, Amerika'ya Kristof Kolomb, Mısır'da piramit mezar. Şimdi beş tane şey uydurmuşlar. Bundan her şeyi evrimden şans eseri böyle tesadüfe bağlayarak giden bir şey var. Yani şimdi defalarca Bosna piramidine gittik. Hala yirmi sekiz nokta dört kilohertz beş metre çapında frekans üretiyor. Şimdi buna doğal oluşum deyip geçiyorlar. Ben de diyorum ki doğada hangi dağda bu frekans var başka? Göstersenize. O zaman hani orası üç yüz altmış metre piramit diyoruz. Tamam, üç yüz altmış metrelik bütün dağlarda aynı frekansın gelmesi lazım. Öyle değil mi? Ama gelmiyor. Şimdi baktığınız zaman çamur atıyorlar ama artık örtbas da edemiyorlar. Çünkü bir tarafta bilimsel kanıtları var. otuz otuz beş bin yıl öncesine ait. Ve hala çalışıyor, frekans üretiyor. Doğal oluşum deyip kapatıyor. E gitti mi? Sen neye dayanarak doğal oluşum diyorsun? Adım atmamış ki adam. Resmine bakıp konuşuyor. yirmi sekiz nokta dört kilohertz frekans yayıyor dedim. Bir bakıyorsunuz karşınıza ne çıkıyor? Altın arama cihazlarında da aynı frekans kullanılıyor. Altınla ilişkisi var. E, bakıyorsunuz bütün Anunnakiler burada altınla ilgili e, şeyler yapılıyor. dört yüz bin senelik Afrika'da altın madenleri var. Şimdi bunların hepsini puzzle'ı bir araya getirdiğiniz zaman büyük resim yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor.